Evet arkadaşlar. Yoğun istek üzerine İbrahim arkadaşımızın bir postu var yapılacak. Çok kalın bir post. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kurban Bayramı'nda kestiği koyunun postu. Bakalım inşallah ortaya güzel bir şey çıkartabiliriz. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, postumuzu öncelikle hafif deri tuzla iyice tuzlayacağız. İbrahim arkadaşımız bunu tuzlamış ama bizim tekrardan tuzlamamız gerekiyor. Çünkü tuzunu yemiş. Tuzlamamızın sebebi derinin tuzda kuruması. İyice şu artıkların kuruyup rahatlıkla sökebilmemiz için ve post daha sağlam olabilmesi için tuzluyoruz. Aşamalar kıdeme kıdeme her şeyde video çekeceğim. Şu anda sadece tuzlama işlemi var. Arkadaşlar derimizi her gün tekrar tekrar kontrol etmek gerekiyor. Bir sorun var mı? Kurumuş mu? Tuzu erimiş mi mesela? Bu tuzun asıl anlamını bilmiyorum, bahsetmiş miydim önceki videolarda ama bu tuz bu derinin kurumasını sağlıyor ve bazı bazı derilerin, mesela bak bu derileri kolayca yüzmemizi sağlayacak. Yani kalıntıları kuruduktan sonra. Şu anda tek elimle yaptığım için yapamıyorum ama yani derimiz biraz kalın olduğundan biraz işlemimiz uzun sürecek. Aşama aşama tekrar videolara çekeceğim. Evet arkadaşlar, postumuz bayağı bir kurumuş. Tuzunu yere döktüm. Üstündeki kalan artık tuzu ve artık bu artık yerlerini böyle yavaş yavaş artık hani bu kalıntılar var ya, hani şu kalıntılar, daha önce bahsetmiştim videomuzun başında. Bu kalıntılarımızı alıyoruz. Yani bir elimle video çektiğim için çok rahat yapamıyorum ama yani bu kalıntıları bak herhangi bir ispatuladan oluyor.
Yani görünürde kolay bir şey yani. Yapması da kolay tabi ama uğraş istiyor biraz. Bakın daha bazı yerleri kurumamış. Bu kalıntılarını aldıktan sonra derimizin iç kısmındaki komple tertemiz olacak bu. Ve size tekrardan bir videoda atacağım. Dediğimiz gibi umarım güzel bir şey olur. Evet arkadaşlar. <clears throat> Derimizin kalıntılarını aldık. Yani şunlar. Bayağı bir kalıntı çıktı. Derimizin bu üstünden kazımıştık bir önceki videoda hatırlıyorsanız. Şimdi son bir aşama daha var. Daha son değil ama bu kenarlarını böyle bıçakla, şimdi tek elle yine yapamayacağım ama böyle fazlalık kısımlarını, şu fazlalık kısımlarını böyle kenarlarını şu şekilde şöyle bu kenarlarını alıyoruz. Şu kısımları mesela böyle alıyoruz. Orayı aldıktan sonra bu yüzey kısmını tekrardan kalın bir zımpara yapıp güzelce her tarafını şöyle şu kırıntılar kalmayacak şekilde zımpara yapacağız kalın bir zımparayla. Ve sonra nasip olursa arka yüzünü yıkamaya alacağız. Oranda videosunu size atacağım. Evet arkadaşlar, son işlem olarak yıkama var demiştik. Yıkaması biraz uzun sürüyor bunun. Yapaya iyicene postumuza yani suyu çektireceğiz. Burada malzemelerimiz burada. Yumuşatıcı ve çok az çamaşır suyu. Fırçalarımız. Çamaşır suyuyla yumuşatıcıyı karıştırdım. Ve onlarla birlikte bunu inşallah yıkayacağız. Yıkama işi dediğim gibi uzun sürüyor. Onun için videoyu durduruyorum. Yıkadıktan sonra bir video daha çekeceğim.
Evet arkadaşlar, son aşama olarak yıkama demiştik. Ben bunu daha önce elle yıkamıştım. Bir benzinliğe geldim. Benzinlikte de tazikli suyla yıkama yapacağım. Önce köpük tutuyorum tabi. Tabi benzinlikte bir yıkama yaparsan 3 TL vererek bu kadarcık köpük veriyorlar. Yapacak bir şey yok. Yeter onun köpüğü ona diyerekten şimdi fırçalayacağım.